Having faith in the company, have faith in yourself, have faith in the product, have faith in us, because we're going to do the most unbelievable things you've ever seen in business history, okay?
Bu şirkete, kendinize, ürünlere, bize güvenin. Çünkü ticaret tarihindeki en inanılmaz işleri başaracağız.
And the way I kind of see Herbalife someday in the future, okay, is kind of like
Ben Herbalife'ın geleceğini şöyle görüyorum. Mesela
if you could imagine coffee and tea, okay, of hundreds and hundreds of years ago, okay?
yüzlerce yıl önce kahve ile çayın durumunu düşünün. Kimse onların bu kadar önemli olacağını düşünmemişti.
Nobody really thought coffee was going to be that big a deal and stuff like that.
Ancak günümüzde durum nedir?
But today, what's the deal, okay?
Kahve içmeseniz bile evinizde kahve bulundurursunuz.
Even if you don't drink coffee, you have to have coffee in your house. And the reason you have to have coffee in your house is you want to be a good host so that when people come over and say, well, what would you like to drink?
Bunun sebebi de misafirperver olmayı istemenizdir. Evinize misafir geldiğinde ne içersiniz diye sorarsınız.
They would say, well, I'd like to have some coffee.
Misafir de kahve içmek isteyebilir.
And it's kind of the way I see Herbalife.
Bence Herbalife de bu duruma gelecek. Daha o kadar önemli olmadık ama bir gün çok önemli olacağız.
We're not that big yet, but someday when we get huge, you have to have Herbalife in your house.
Her evde mecburen Herbalife ürünleri olacak.